2025 tarihlerden 7 Mart sanırım. Öğlen saat 2.30. Ve eğer bu videoyu açtığında kendini kötü hissediyorsan, moralin bozuksa sana bir öneride bulunacağım. Eğer gündüz saatleri içerisindeysek hemen dışarı çık. Kendini dışarıya at, tamam mı? Bir yürüyüş olur, bir arkadaşınla dışarıda kahve içmek olur. Bugün bizim moralimiz birazcık bozuk. Ve kendimizi dışarı at.
Ben de millet moraliniz bozuksa Taha'ya bakın moraliniz düzelsin gibi bir şeye döndüreceğim. Yok.
Bugün aşkım üzücü bir haber aldı birazcık. Paylaşabilir miyim?
Paylaşacağım, ben anlatırım ya da ne bileyim.
Minik bir kaza sonucunda
Şimdi bir çevir bana ya. Bir çevir.
ya hızlanma, çok sıkıcı anlatma.
Tamam, anlatacağım. L1 L2 bu omurların arasında, L1 ve L2'nin arasında benim büyük bir fıtığım var. Daha önce bir kaza geçirdiğimden dolayı, otobüs sağ omzumdan <laughs> geçtiğinden dolayı benim orada bir fıtığım var. Bu normal öyle ağırlık kaldırmakla falan olacak bir fıtık değil. Bugün bir tane cerrah gördü. Hatta özellikle çağırdı. Çünkü çok genç yaşta çok saçma sapan bir yerde bir fıtığım varmış onun söylediğine göre. Zaten bakar bakmaz sen ne meslek yapıyorsun oğlum falan dedi. Durumu izah ettim. Ya dedi bu ameliyatın şöyle bir riski mevcut. Bu ameliyat normalde 0,5 gibi bir risk varken felç kalma riski. Sen de bu neredeyse 5 katına kadar çıkacaktır. Çünkü çok yüksek bir yerde. Yani %3, %2, %3 gibi bir riskin olur senin dedi. Bu da tabii senin kararın. Peki dedim ben bunu istemezsem. İstemezsen yarın bir gün güç kaybı gibi problemler yaşayabilirsin. İdrarını tutamayabilirsin. Yani sırtında bir bombayla gezmektense böyle bir risk bence alınabilir dedi.
Yani yukarı çıksan bıyık, aşağı insan sakal gibi bir durum diye özetleyebilir miyiz hocam?
Özetleyebiliriz. Başınıza bir şeyler geldi diye de çok fazla üzülmeyin. Yapacak bir şey yok.
Çünkü hayat devam ediyor.
Düşüneceğim. Hayatımın en önemli kararlarından biri olacak. Çünkü bir yandan da spor yapmayı da çok seviyorum. Yani bol bol yüz sırt kaslarını geliştir dedi. Aklınızda olsun. Yani ve şunu söyledi, bu da çok önemli. Fıtık erkense toparlanma ihtimali varmış arkadaşlar.
Evet.
Çünkü doktor laf arasında şöyle bir şey söyledi. Kireçlenme var. Bu da şu demek oluyor, artık fıtık yerine oturmuş, bu geri dönülemez anlamına geldiğini söyledi. Yani uzun süredir olduğu için kireçlenmeye başlıyor ve iyice orada oturmaya başlıyormuş. Yani bunu yeni yeni fark ediyorsanız ya da ufak bir bel ağrınız varsa hemen gidin bir MR çektirin.
Gerçekten Antalya yaşadığım en güzel şehir, bu kadar şehir arası. Dedik ki Kemer'e gidelim mi? Hadi gidelim. Şu an Kemer McDonald's'tayız, bilen bilir. Müthiş.
Şuraya bakın ya, çok güzel. Size hamburgerleri göstermek istemedim çünkü eminim canınız çekerdi. Ama şimdi kahve ve tatlı yiyeceğiz. Çok iyi bir dopamin kaynağı. Bakın, dışarı çıkmıyorsanız en azından evde kendinize tatlı yapın ve yanına sıcak bir kahve. Hemen keyif güncellenir. Hemen.
Şimdi ne yiyeceğiz? Ben dondurma da alabilirim.
Sonra
Milkshake alalım mı?
aslında bir tane dondurma ya da ortaya şuraya bir tane de çikolatalı pasta.
Ona göre sen bekle.
Tam böyle bir şey diyecek.
Ya uzaylı zannetmişim.
Dönüş yapıyor gidiyor. Keşke uzaylı olsa alır götürür bizi.
Ay nerede? Tam tepemizde lan. Ne alaka hocam bu saatte? Saat şey mi?
Bilmiyorum valla. Şu an durumunu bilmiyorum. Şuradan çıktığı zaman ne zaman acaba? Şuradan çıkıyor ya, doğuyor.
Ne abi bu? Şimdi mesela mantıken güneş tam 12'de şeydeyse tam gece 12'de bunun tepede olması lazım.
Elif gel gel bak. Şurada bir anten var ya.
Nerede?
Hoca ile biz oraya çıktık biliyor musun?
Gerçekten mi?
Hayda gördüm.
Evet, o antenin olduğu yere çıktık.
Nasıl?
Hem de var ya iki kere çıktık.
Vallahi helal olsun.
Nasıldı manzara? Çok güzeldi.
Araçsız çıkacaksın ama.
Anne nasıl yürüsün ya?
<laughs>
Vallahi var ya ben öldüm öldüm dirildim yerde duruyorum, oturuyorum, kalkıyorum.
Oraya nasıl çıktınız öyle?
Çıkmayalım diyorum, kimse yok diyorum. Yukarıda adam iniyor aşağıya. Lan diyorum, millet deli mi diyorum, ne işi var milletin burada? Çıktık vallahi tepeye kadar.
Bir manzara var hoca, aklın hayal şaşırır.
Helal olsun. Tam bu zamanda çıkılır var ya. Şimdi yazın çıksan nemden göremezsin.
Şimdi geceleri
Köpek geliyor. Luk luk 2 oldu.
Aa, verdi. O ne lan, kim attı onu?
Ben
Taha attı.
Nasıl gitti öyle de anlattı?
3 mü oldu, 2 mi oldu?
2,5.
2,5. <laughs>
bir taş, güzel taş yok ki.
Oy 1 oldu bu.
İşte sen hatırlıyor musun sahne?
Hayat sandığımızdan daha kısa ve sonu olan bir hikaye.
Anneanne sana yastık koysun.
Her ne olursa olsun hikayenizi yazmaya ve başrol olmaya devam edin.
Oo yastık say. Anne iyi gidiyor.
Kendinize şunu sorun. Bu bölümde başrolün neye ihtiyacı var? Ve dışarıdan bir seyirci olarak yeni sezonda kendisini nasıl görmek isterdi?
Oy çok.